Ne güzel çocuk değil mi? Ama yüz bin Y T L'den fazla eder bu kız. Bak ne diyeceğim. Sen bu adamdan daha fazla para koparabilirsin. E, yüz bin Y T L'yi bu kadar kısa sürede hazırladığına göre. Değil mi koç? Hadi, hadi.
Tabii ya. Ben bunu niye daha önce düşünmedim ki?
Ne abi?
Biz bu adamdan daha fazla para koparabiliriz Adem. Bu kadar parayı kolayca toparlayan adamda daha çok para vardır.
Doğru söylüyorsun abi. Keşke baştan daha çok para isteseydik. Arayıp daha fazla isteyelim mi abi?
Olmaz.
Niye abi?
O zaman acemi olduğumuzu düşünür ve polise gider hemen.
Doğru diyorsun.
Ama eğer parayı alıp Nazlı yerine başka bir şey teslim edersek...
Eğer ne? Büyüksün abi.
Sağ ol.
Sağ ol.
Vallahi hiç kusura bakmayın Ekrem Bey. Sizi o adamların yanına yalnız göndermeye gönlüm razı olmazdı.
Biz de razı olamazdık.
Değil mi ya? Hem sonuçta adamların ne olduğu belli değil ki. Ya parayı aldıktan sonra Ekrem Bey'e bir şey yapsalar?
Evet, adamlar kötü adam sonuçta.
Eee! Kim konuşuyor? Kim var orada?
Biz varız Zülfikar abi.
Kızlar, ya ne işiniz var sizin burada?
Ya Zülfikar abi, Nazlı kaçırıldı. Elimiz kolumuz bağlı mı dursaydık?
Tamam tamam, geri götürüyorum sizi.
Nasıl geri götüreceksin? Ekrem amcaları takip etmemiz lazım. Evet, bizi geri götürürsen onları bir daha bulamazsın.
Ya kızlar, inanamıyorum size ya. Ne kadar kafanıza göre iş yapıyorsunuz ya.
Hadi. Of. Biraz hızlı ol.
Sen de sabaha kadar yaz Allah yaz. Beş kızla aynı anda konuştum. Hiçbiri anlamadı ha.
Yapma be abi ya. Ya onlar da aynı şekilde beş kişiyle konuştuysa?
He?
Yapacağım. Bu sefer kötülük yapacağım. Bunu Nazlı için yapmak zorundayım. Uf, of Hades, of!
Hakeme dua edin oğlum. Farktan kurtardı sizi be.
İkinci yarın bunun intikamını alacağız be oğlum. Yeni transferler daha takıma alışamadı.
Eğer bu iki grubu kavga ettirirsem kötülük yapmış olurum ve Hades bana gizli odanın anahtarını verir. Bu sayede Nazlı'yı bulabilirim.
Bunlara kıl kaptım abi.
He, ben de kıl kaptım, iyi mi?
Şunlara baksanıza. Bize bakıyorlar.
İçimden kavga etmek geldi bunlarla.
Benim de.
Dövelim lan şunları. Dövelim.
Yapamıyorum, yapamıyorum. Ama Nazlı'ya nasıl ulaşacağım, nasıl bulacağım onu? Of, ne yapmam gerekiyor?
Ben söyledim sana Selena. <laughs> Sadece bir insanı kötü yapacaksın o kadar. Çok mu zor bu ya? Ha?
Kaldır ellerini, kaldır!
Silahım yok, silahım yok.
Temiz mi abi?
Temiz. Para nerede?
Önce kız, önce kızı verin.
Pazarlık yapacak durumda değilsin. Para nerede?
Kızı almadan parayı unutun. Kızı verin, paranızı alın gidin.
Kız burada.
Çanta, çanta nerede?
Çanta arabanın bagajında, bagaj açık.
Numara yapmak yok ha. Biz parayı alacağız, sen de kızı alıp gideceksin.
Kızın iyi olduğunu bilmem lazım.
Yavrum bağır biraz. Amcan sesini duymak istiyor.
Amca, amcacığım ne olur kurtar beni. Ne olur amcacığım.
Nazlı, dayan yavrum, geliyorum. Hadi parayı aldınız gidin artık bak.
Adem gel.
Tamam. Ana, anlaşmamız böyleydi. Parayı verdim daha ne? Hepsi...
Üzerine alınma sakın. Arkamızdan gelmeni istemiyoruz.
Bu arada küçük kızımıza çok iyi bak, oldu mu? Yemek saatlerini sakın kaçırma.
Nazlı!
Amca, amcacığım ne olur kurtar beni.
Nazlı ne?
Ne olur amcacığım.
Bu da ne be? Na...
Amca, amcacığım ne olur kurtar beni.
Allah kahretsin. Tek bu kandırdı beni adi herifler.
Ne olur amcacığım.
Nazlı! Nazlı nasıl inandım ben bu salaklara?
Amca, amcacığım ne olur kurtar beni. Ne olur amcacığım.
Ah Nazlı, ah ne yaptım ben?
Allah kahretsin, Nazlı'yı getirmemişler, kandırdılar.
Hadi Zülfikar abi, hadi. Zülfikar abi biraz daha hızlı ol.
Ya kızlar tamam. Bu kadar gidiyor, ne yapayım?
Yoklar. Evin hiçbir yerinde yoklar. Ya yanlış bir şey yaptılarsa? Umarım yapmamışlardır.
Hadi ya. Of, kaçıracağız adamları ya. Acaba Nazlı iyi midir? Ekrem amcayı da orada bıraktık.
Ya Ekrem Bey başının çaresine bakar ya. Nazlı'ya bir şey yapmasalar ya. Of of.
İnşallah Nazlı iyidir.
Ha kızlar. Kızlar sessiz sessiz. Bak bak durdular dur. Şşt, şşt. Şşt, şşt. Kızlar gelme gelme.
Zülfikar abi.
Na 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 na, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena.